Çorum'da 100 bin kişide görülen koronavirüs vaka sayısı 937,32 oldu. Vaka artışlarının yaşandığı Çorum'da İl Sağlık Müdürü Doktor Ömer Sobacı düzenlediği basın toplantısında değerlendirmelerde bulundu. Sobacı, salgının seyri takip edildiğinde vaka oranımızın 1-2 hafta daha artacağını, daha sonra düşüşe geçeceğini öngörüyoruz dedi.
Özellikle mevsim itibariyle havaların soğuması ile birlikte kişilerin kapalı alanlara da zaman geçirmeye başlaması bu virüsün de yayılmasına en büyük sebeplerden bir tanesidir. Omikron varyantına karşı da bilinen salgın tedbirleri, yani maske, mesafe ve temizlik kuralları haricinde ek bir tedbire gerek yoktur. Hastanelerimizde yatak problemi var mıdır derseniz, sağlık hizmetlerinin sunumu açısından salgının mevcut süreciyle ilgili endişe edici bir durum söz konusu değildir. İlimizde yatak doluluk oranımız %54,4, erişkin yoğun bakım doluluk oranımız %64,3'tür. Covid yanı sıra diğer hastalıklarla ilgili poliklinik ve ameliyat hizmetlerimiz de rutin bir şekilde devam etmektedir. Sağlık Bakanlığı pazartesi günü 29 Ocak 4 Şubat tarihine ait haftalık vaka sayılarını biliyorsunuz açıkladı. 100 bin nüfusa düşen vaka oranımız 937,32 olmuştur. Salgının seyri takip edildiğinde vaka oranımızın 1-2 hafta daha artacağını, daha sonra da düşüşe geçeceğini tahmin ediyoruz. Omikron varyantı önceki varyantlara göre hafif klinik belirtiler gösterse de özellikle yaşlılar, mevcut kronik hastalığı olanlar ve aşısız kimselerde hastalığın daha ağır ve ölümcül seyredebileceği göz ardı edilmemelidir.
Aşı rakamları hakkında da bilgi veren İl Sağlık Müdürü Ömer Sobacı, Çorum'da bugüne kadar toplam 1 milyon 1095 doz aşı yapıldığını açıkladı.
Aşılanmamış kişilerde yoğun bakıma yatış ve ölüm riskinin daha yüksek olduğunu hepimiz biliyoruz. Aşılama çalışmaları ne durumda derseniz Çorum'da, Çorum 18 yaş ve üzeri nüfusta en az 2 doz aşı olma oranında %84,6 ile Türkiye'de 18. sıradadır. İlimizde bugüne kadar toplam 1 milyonun üzerinde aşı yapılmıştır. Birinci ve ikinci doz olmak üzere. Omikron varyantına karşı tedbir olarak daha önce aşılarını tam yaptırmış olan kişilerin aradan 3 ay Veya daha fazla zaman geçmişse mutlaka hatırlatma dozu dediğimiz bir aşı daha yaptırmaları gerekmektedir.
Yoğun bakıma yatan hastaların yaklaşık %85'inin aşısız veya son 3 ay içerisinde hatırlatma dozlarını yaptırmamış kişiler olduğuna dikkat çeken Sobacı, aşı çağrısını yineledi.
Yoğun bakıma yatan hastalarımızın yaklaşık %85'inin aşısız veya son 3 ayda hatırlatma dozlarını yaptırmamış kişilerden oluştuğunu gözlemliyoruz. İlimizde salgının pik yaptığı bu dönemde özellikle yaşlılarımız, kronik hastalığı olanlar ve hamileler kendilerini korumak için daha dikkatli olmalıdırlar. Aşısız veya eksik aşılı olanlar mutlaka aşılarını bir an önce yaptırmalıdırlar.
Yerli aşı Turkovac'a ilginin olduğunu da belirten Sobacı, günlük 2000'e yakın aşı yapılıyor. Bunun 3'te 1'ine yakını Turkovac dedi.
Geçtiğimiz günlerde duyurduğumuz üzere ilimizde Turkovac aşısı uygulanmaya başlamış. Bu aşı tamamen şehrimizde Hitit Üniversitesi Araştırma Hastanesi'nde yapılmaktadır.